Bugün sizlerle birlikte yeni evimi düzenleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok pahalı. Bunu zar zor babamdan istedim arkadaşlar. Zar zor. Birazcık zor olmasına rağmen yapabildim. Hadi bakalım içerisine bakalım neler var. Üst katı var mı? Vay arkadaşlar bu ne? Bildiğiniz. Wow. Bu kazana mı koyacağız? Karıştır. Karıştıralım. Ama daha çok var. Boş verin, bana kadar zormuş. İçerimiz bunu direkt. Boş verin bunu. Yarasa. E. Arkadaşlar hemen evimizi düzenlemeye geçelim bence. Bunlar çok özel. Ne bileyim çıkmıyor bunlar. Evimin girişine çok iyi yapmak istiyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak çünkü üst katları da var. Duvar kağıtlarını hangi renk yapalım? Peki önce duvar kağıtlarından başlayalım. Yer kağıdı verdi mi? Oho, bir sürü vermiş. Ben her yere bunlardan koyarım ya. Üst kata da yapalım. Ay. Üst kata zaten böyle oluyordu. Arkadaşlar benim neden gerçek hayatta ayağım çok kaşınıyor? Herhalde ben babaannemlere gittiğimde bir böcek ısırdı. Şimdi duvar kağıtlarını yapalım. Oho! Bol bol vermiş, bol bol. Kesin bunlara ben şunu koyarım. Buranın bir şarkısı yok mu ya? Bir şarkısı yok arkadaşlar. Çok sesim geliyor. Fark ettiniz mi? Üst kata nelerden koyduysam alt kata da onu koyacağım.
Hı, tamam. Gayet iyi oldu bence. Mutfak. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım buradan çıkıyoruz. Ev düzenlemeye başlayalım. Giriş yeri birazcık dar. Burası girecekler. Tamam, bir tane bundan var. Bir tanesini buraya yapayım. Şöyle yamuk koyacağım. Bir tane daha. Ben bu işlemde çok ustayımdır ama biraz zor olduğu için biraz zor yapabilirim, özür dilerim. Neden özür dilerim? Çünkü bu işlerde biraz zor yapıyorum ya arkadaşlar. O bence gayet iyi oldu. Bakalım. Kapının tam burasına halı koyacaktım. Bence iyi oldu direkt. Tamam, tablo koyacağım birkaç tane. Güzel olsun. Buranın şarkısı yok arkadaşlar. Yeterli, bence güzel oldu. Çok fazla bir şey koyamayacağım için sadece iki tane lamba koyacağım. Zaten iki tane varmış. Ay bir de mutfağa özel bir şey yapmak istiyor benim canım. Evet arkadaşlar, beni seviyorsanız kanalıma abone olun. Hiç çok ses çıkmıyor. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar konuşa konuşa ağzım yoruldu. Evet. Karnım çok acıktı bu arada. Ama gerçek hayatta. Şuraya birkaç dolap koymak istiyorum. Başka yok zaten.
Tamam. Bence gayet güzel oluyor. Hiç sesi yok, benim kokusu biraz arkadaşlar. Ben biraz korkan birisiyim de. Şimdi şöyle koysak. Bir de şunu koymak istiyorum. Bir tane var. Evet. Halı koyacağım, zaten bol bol halım var arkadaşlar. Her bir başka evde. Her başka evimde vardır halı yedek. Hı, on bir tane varmış, en iyisi bundan koyayım. Yani gayet güzel oluyor bence. Herkes bayılacak. Tamam, bu kadar oldu. Kaç tane kalmış bundan? Altı sandık. Yukarıya kaldırsam. Heh, oldu, iyi. Güzel oldu. Ayağıma ben bir bakayım arkadaşlar. Çok kaşınıyor. Bir şey yemiş ayağıma. Okulda bir şey yemiş arkadaşlar ayağıma. Okula gitmiştim. Ya dün. Daha dün okula gitmiştim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Siz de benim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Tamam, şimdi Evet. Şimdi hemen kedili asıl şeyinden koymak istiyorum. Mutfak gayet güzel oldu bence. Ama biraz yapılması zor. Üst kata geçebiliriz. Buranın sadece iki odası varmış. Ana eksi. İkisiyle ne bileyim bunlardan ekleyeceğim. Çok yukarısında ben bunu bile daha öğrenemedim arkadaşlar. Ama çok zor yapılımı. Güzelce karışıyor. Wow. İçelim. Aa, kulaklarımıza bakın. Çok tatlı. Üst kata geçelim. Burada biraz çok oda var. Bakın burada kilitli bir yer falan var mı? Burada da sadece iki oda var. Yatak odası yapalım mı arkadaşlar burayı? Çok istiyorum. Ana. Bir tane boş oda yok mu ya? Ben de buraya özel bir kapı yaparım. Süsleme yerinden. Kapatacak bir yer yok mu? Aa. Sanırım kapanacak bir yer yok. Hı, bu varmış. Bence gayet güzel. Alalım bundan bir tane. Başka istemiyorum. Sadece bunu alacağım. Bu özel kapı. İki tane alacağım bundan. Dur bir dakika, bu yamuk. Hah, bunu alalım. Hı. Buraya tuvalet yapabilirim. Ya durun arkadaşlar, ikisini de bir çıkaralım. Bakın bu son paramdı. Bir daha olursa karışmam.
Son kez alıyorum bunu. Alttan geçirecek bizi. İşte buraya tuvalet yapabiliriz. Küçük bir tuvalet. Heh. Oha çok pahalı. Bir tane böyle duş alacağım. Bu kadar yeter bence. Çok fazla oldu. Ay ben buraya neden boşuna tuvalet yaptım arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, mutfağı yapalım. Mutfağı yapmıştık. Lavaboyu yapacağım. Güzel oluyor gayet. Küçük bir tuvalet koyacağım çocukların gelmesi için. Hayal gücüme göre yapıyorum işte yani. Havlu da koyacağım. Havlusuz olur mu arkadaşlar? Tabii ki de olmaz. Yeterli bence. Paspas koyacağım bir tane. İşte bundan bahsediyorum. Bizim duşun gibi. Çok komik. Şöyle ı, çeviremiyorum ama. Ne oluyor? Heh, şimdi oldu. Hop. Şöyle. Ay, az önceki iyiydi. Ah, biraz zorlandım. Tamam, şimdi yatak odasını yapıyorum. Kocaman bir yatak yaptım buraya. Pasta. Bir de bunu koyacağım. İstediğimizde atabiliriz. Çok güzel oldu bence.
Buraya özellikle bunlardan koymayı düşünüyorum. Sonuncu mu ki bu? Bence çok iyi yatarız burada. Bence çok iyi yatarız. Aferin. Gece rüyalarımızda öcüyü görelim. <laughs> Şu sese bakar mısınız? Yani dokuz tane kalmış. Eh, gitmiyor. Neden gitmiyor? E gitmiyor arkadaşlar. Gıcık mı bu oyun? Bak hala aşağıya gidiyor. Halım havaya uçacak neredeyse. Şunlardan koyacağım biraz para kutusu. Buldum arkadaşlar. Diğeri nerede bulamadım. En başa bir gidelim. Orada özel ihtiyacım olan halılardan vardı. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.